Merhaba arkadaşlar. Amerika'daki hastane olayı çok konuşuluyor. Hastanelerin çok pahalı olduğu, çok sıkıntı olduğu. Şu anda Leda hasta gördüğünüz üzere. Ve biz bir hastane gibi bir yere geldik, böyle kontrol yerine. Bakın şurası. Şimdi buraya geleceğiz, bakalım ne kadar ücret ödeyeceğiz, göreceğiz hep beraber. Şu anda orada QR kodu tarattı. Oradan bilgilerini giriyor. Hiç kimseyle muhatap olmadan. Bizim böyle bir sigorta kartımız var. Leda ile benim ayrı. Buna 90 dolar veriyoruz aylık. İki kişi için. Buraya geldiğimizde de şimdi tedavi ücretini sizinle paylaşacağım. Leda, buranın temizliği hakkında ne düşünüyorsun? Hemen. Çok temiz değil mi?
Başım böyle bir yerde düşüyorum valla.
Çok temiz. Şu an bu bizim hastane ödediğimiz ücret, görüyorsunuz. 10 dolar. Şimdi çıktık, gayet iyi tedavi ettiler. Bir de böyle bir reçete yazdılar. Şimdi ilaçları aldık arkadaşlar. Toplamda 17 dolar tuttu. 3 tane antibiyotik. Benim sağlık sigortam olduğu için kendi kronik hastalığım için de hastaneye gidiyorum. Böyle acil ufak şeyler için de böyle yerlere gidebiliyorsunuz uygun fiyata. Ama tabii daha büyük hastalıkları bir şey söyleyemeyeceğim çünkü daha gitmedim. Umarım da gitmem. Esenlikler.